Hazreti Ömer radıyallahu anhu bir gün ağlayarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıktı. Efendimiz aleyhissalatü vesselam sordu.
Ya Ömer,
Neden ağlarsın?
Ya Resulallah,
Kapıda bir genç var.
Öyle ağlıyor ki ciğerimi yaktı.
Deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Ya Ömer, onu içeri al.
Bana getir. O genç ağlayarak içeri girdi. Efendimiz aleyhissalatü vesselam ona sordu.
Ey genç,
Niçin ağlıyorsun?
Ya Resulallah,
Günahlarımın çokluğundan ağlıyorum. Gazaplı Cebbar. Allah'ın bana gazabından korkuyorum. Efendimiz aleyhissalatü vesselam sordu, ey genç, Allah'a şirk mi koştun? Hayır, deyince tekrar sordu. Haksız yere birini mi öldürdün? Hayır, deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, Allah günahları bağışlar. İsterse 7 kat gök, yer kadar olsun, isterse köklü dağlar misali olsun.
7 kat
Bunu dinleyen genç, şöyle konuştu.
Ya Resulallah,
Benim günahım 7 kat sema, 7 kat yer ve köklü dağlardan daha büyük. Bundan sonra aralarında şu konuşma oldu. Resulullah sordu, o da cevabını verdi. Günahın kürsüden de büyük mü?
Evet.
Günahın kürsüden de büyük.
Peki.
Günahın Allah'ın affından da mı büyük? Şüphesiz Allah en büyüktür. O halde yüce olan Allah günahları bağışlar.
Resulullah Efendimiz
Devam etti. Şimdi günahını bana anlatabilirsin. O genç adam şöyle dedi, senden utanıyorum ya Resulallah. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, günahını bana anlatabilirsin. Bundan sonra genç şöyle anlatmaya başladı, ben kefen soyucuyum, 7 yıldan beri kabirleri açarım, bir gün ensardan birinin kızı öldü. Gidip kabrini açtım. Kefeni soyup çıkardım, az gittim, şeytan beni aldattı, dönüp geldim onunla nefsimi körelttim, yanından az ayrıldım, o kız ayağa kalktı. Bana şöyle dedi, ey genç, sana yazıklar olsun. Kıyamet gününün sahibi deyyan olan Allah'tan utanmıyor musun ki o yarın mahkeme-i ilahisinde haksızlığa uğrayanın hakkını zalimden alacak.
Beni bu
ölüler arasında çıplak bıraktın. Allah'ın huzurunda kirlettin. O genç sözünü bitirir bitirmez Resulullah ürperdi, ayağa kalktı, bir yandan başını sağa sola sallıyordu, bir yandan da şöyle buyurdu.
Ey Öyle layıksın
fasık cehenneme! ki, derhal buradan çık. O genç çıkıp gitti. Tam 40 gece Allah'a yalvardı. 40. Gece başını semaya kaldırdı, şöyle yalvardı, ey Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem, Adem'in Havva'nın Allah'ı.
Eğer ben
Bağışlandıysam Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve arkadaşlarına bildir.
Bağışlan,
Anmadıysam semadan bir ateş gönder.
Beni yak.
Sın ahiret azabından beni kurtar. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam Resulullah Efendimiz'e geldi. Şöyle dedi, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem selam sana, Rabbin de sana selam eder. Bunun üzerine Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu, selam, Allah'adır selam, Allah'ındır ve selam ona döner. Bundan sonra Cebrail Resulullah'a Allah'ın emrini bildirdi. Allahü Teala soruyor, halkı sen mi yarattın?
Ben mi?
Hayır, beni de cümle halkı da Allah yarattı. Onların rızkını sen mi veriyorsun? Hayır, onların da benim de rızkımı Allah veriyor. Onların tövbesini Allah mı kabul buyuracak? Yoksa sen mi? Hayır, benim tövbemi de, onların tövbesini de Allah kabul buyuracak. Allahu Teala emir veriyor. O kulumun tövbesini tam ve halis tövbeden sayacaksın, ben de onun tövbesini kabul ettim. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o genci çağırdı ve müjdeledi. Allahü Teala tövbeni kabul buyurdu.
Akıllı kimsenin bu hadis
Den ibret alması lazımdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor, diliyle tevbe edip günaha devam eden Rabbi ile alay etmiş sayılır. Rabia Adeviye'nin şöyle dediği anlatılır, istiğfarımız da ayrı bir istiğfara muhtaçtır.
Yani bir kimse
Dille istiğfar eder ama içten aynı günahı işlemeyi niyetine alırsa onun tevbesi yalancı kulların tevbesi olur. Şüphesiz böyle bir iş, tövbe sayılmaz, günahı işlememek niyetiyle gönülden istiğfar etmesi lazımdır.
Eğer böyle
Yaparsa Allah onun günahını bağışlar. Çünkü Allahü Teala kullarına şefkatlidir. Selametle.